Yaratanın selamı, rahmeti ve bereketi hakikaten yanların üzerine olsun. Ve yalnızken içimdeki bana soruyorum. Kendimin seçmediği zihin ben miyim? Ben olmanın bir anlamı var mı? Yaşayan mıyım, yaşatılan mıyım? Hayatıma hükmeden miyim, hükmedilen miyim? Geçmiş, geçmişte mi kalmıştır, gelecek, gelecekte midir? Zaman, kainat, sonsuzluk, varoluş mudur? Uyumuyorken uyuyor, ölünce uyanıyor muyum? Farkındalık nedir? Hangi farkındalığın farkında olmamız gerekiyor? Hep var mıydım? Doğduşta, doğduktan sonra mı var oldum? Bir kez var olduktan sonra artık hep var olacak mıyım? Yoksa hep mi vardım? Veya bir sahnede miyim? Senaristin senaryosunu mu oynuyorum? Ruhum var mı? Ben o ruhun yansıması mıyım? İçimi ısıtacak bir amaca ihtiyacım olduğu için mi amaç arıyorum? Yoksa gerçekten bir amaç var mıdır? Var olmak bir mucize mi yoksa ızdırap mıdır? Son durak mı yoksa büyük hazinelerin keşfi midir ölüm? Sorular, gizemler, bilmeceler, sırlar, parçalar. Niçin, niye, neden, nasıl ve ne uğruna? Diye soruyorum hep kendi kendime. Sordukça beni içine daha çok çeken bilinmezlik bataklığına batıyor, kah hakikate yaklaşıp kah uzaklaşıyorum. Kendimi aradıkça daha çok kayboluyorum. İçimdeki gerçeği bilme arzusunu dindiremiyorum. Bu sesi kısamıyorum. Onu bulma isteği ateş gibi yakıp kavuruyor beni. Yakan ateş aydınlatsa da zihnimi, kalbimi ısıtmıyor. Bir sıcaklık hissedemiyorum. Düşündükçe kalabalıklardan uzaklaşıyor, düşündükçe yalnızlaşıyorum. Zaten yalnızlaşmanın ana nedeni değil midir düşünmek? Düşündükçe yalnızlaşmaz mısın? Yalnızlaştıkça düşünmez misin? Bir insan ancak yalnız iken kendisiyle konuşabilir. Kendisine tıpkı şu az önce benim sormuş olduğum sorular gibi sayısız sorular sorabilir. Bir insanın hakikati bulabilmesi için diyalog kurması gereken kişi sadece kendisi olabilir. Çünkü bir insan ancak kendisiyle konuşmuş olduğu vakit hakikati bulabilir. Bir insanın kendisiyle konuşabilmesinin tek yolu ise şüphesiz yalnızlıktan geçer. Çünkü bir insan ancak yalnız olduğu vakit kendisini hatırlar. Yalnız olduğu vakit kendiyle tanışma sürecine girebilir. Kendisini dinleyebilir, kendisini tanıyabilir, kendisini keşfedebilir, kendisiyle yüzleşebilir. Geldi mi köpek?
Hocam bu saldırıyor.
Ay. Ve anlar denk gelir. Yalnız kalıyorsun. İçindeki senle konuşmaya başlıyorsun. Konuştukça senin sana ne kadar yabancı olmuş olduğunu görmeye başlıyorsun. Kendinle samimi oldukça topluma, toplumla samimi oldukça kendinle yabancılaşıyorsun. İçindeki ses nereden geldin, nereye gidiyorsun diye sordukça ve sen sorduğun sorulara cevap vermeye çalıştıkça yalnızlığa, insan olma merha- merhalesine daha çok yaklaşıyorsun.
Değeri hiçbir zaman anlaşılmayacak olan deliliğe daha çok yaklaşıyorsun. Yalnızlaştıkça ruhuna sahip olmayı öğreniyorsun. Açılan gözlerinle et yığınlarını hayretle izleyip yalnızlık terbiyesiyle tebessüme gidiyorsun. Yaşayan ölülerden uzaklaştıkça ölülerin tat aldığı hırs suyu kaynağından ve hormon sofrasından zevk alamayıp aç kalıyorsun. Belki de hayatında ilk defa aç kalmak seni doyuruyor ve yalnızlık hissiyle sorgulamanın tadını alıyorsun. Ruhun serinlemeye başlıyor. İçindeki seninle konuştukça, içindeki seni sorguladıkça içini bizzat içinden daha çok tanımaya başlıyorsun. Cevapları bulmakta zorlansan da bazen güzel olmaya başlıyor. Mecburiyet arkadaşlıklarını bırakıp kendinden tekrar kendine gittikçe yalnızlığın kıymetini, değerini daha çok anlıyorsun. Derin bir yalnızlığa gömüldükçe gözlerinin ve zihninin açıldığını fark ediyorsun. Daha önce de defalarca gördüğün şeyler hakkında artık farklı bakıp farklı görebiliyorsun. Hiç düşünmediğin şeyleri düşünüyor, bazen de hiç gökyüzüne bakamadığın gibi bakıyorsun. Gelmiyor mu köpek? Gelmiyor değil mi bura?
Gel, gelmiyor, gelmiyor. Grek daha akıllıydı hocam.
Tamam. İşte bu düşünceler sana en asi asaleti kazandırıyor. Bu asalet senin için büyük bir şeref olsa da bu dünyada asla net olarak ortaya çıkmayacak olan hakikati düşünürken varoluşun ızdırabını, hüznünü çekiyorsun. Gel. Bak tam hüzünlüyüm kısmına girdik. Hüzünlü de sen geldin. <laughs> Nasıl hüzün hüzün konuşacağız şimdi? Gel, gel otur. Gel, otur. Otur. Gel, otur. Otur, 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 otur. Otur.
Grek daha akıllıydı.
Otur. Otur kız.
Ben Grek'i daha çok seviyorum.
Ne bunun ismi?
Ha, Sero.
Sero. Sero otur. Hüzünlüyüm. Kendimi bulamayışın hüznünü yaşıyorum. Hüzünlüyüm. Boşlukta olmanın kıvranışını yaşıyorum. Hüzünlüyüm. Hep o içimde ne olduğunu bilmediğimi arıyorum. Hüzünlüyüm. Susuyorum. Tadını bilmediğim suyu arıyorum. Hüzünlüyüm. Hüznümün sebebini arıyorum. Hüzünlüyüm. Niyesini bilmiyorum. Hakikat bu hayattaki en büyük zorlu kapının adıdır. En zorlu kapının anahtarı ise kişinin kendi kendisinin keşfidir. Anahtarını ancak yalnız iken bulabilirsin. Yalnızken dikkatli olmalısın çünkü yalnızlık uçurumlu düşüncelerin derinliklerine atlayıp arayış kanatlarını çırparak hakikate ulaşmanın tek yoludur. Arayış kanatlarını çırparak hakikate ulaşır mısın bilmiyorum ama sakın ha bu arayışı bırakma. <laughs> Çünkü yalnızlık hakikate, hakikat ise insanı yeniden doğuşa götürür. Arıyorum. Bütün...
Hocam elinize
<laughs> Yalnız. Bütün dünyamı mahveden gerçeklik... <laughs> Şşt.
<laughs> Allah! Sero sakin ol oğlum, niye ısırıyorsun? Allah!
Beni orada kovaladı hocam.
Dur oğlum dur, video çekiyorsun, ısırma beni dur. Videodan sonra ısır beni dur. Güzelim duygusal konuşmayı mahvettin. Şimdi nasıl gireceğim bu moda?
Hocam elinizi böyle yapsanız elinizi ısır.
Tamam. Bütün dünyamı mahveden gerçeklik arzusunu şimdiye kadar gelmiş geçmiş tüm arayanların saygıyla bahsettiği hakikati arıyorum. Ararken hep karşıma çıkan sorulara cevap arıyorum. Bana bu soruları sordurtanı arıyorum. Sorgulatanı sorgulayarak arıyorum. Sorgulamanın kaynağını arıyorum. Ararken aradığımı bulduğunu iddia edenlerin bu hayattaki en büyük riske hiç girmemiş olduklarını görüyorum. Risk derken köpeğe bakıyorum. Doğarken elime verilen suni hakikat sorulara dayanmıyor. Tıpkı diğer hakikatleri keşfettikten sonra onların da sorular karşısında yıkılmış olduğu gibi. Yok mudur bu sorulara cevap verebilecek bir gerçeklik? Yok mudur uğruna tüm hayatımı feda edebileceğim bir amaç? Yok mudur ruhumu yeniden canlandırabilecek bir gaye? Yok mudur adına yemin edebileceğim bir sahip? Yok mudur kulluğumu, yok mudur kuşkumu kulluğa çevirebilecek bir inanç? Yok mudur ölçü olarak kullanabileceğim bir değer? Yalnızlık videosunu çekerken geliyorum. Yalnız olmam lazım, yalnız.